Anladım abi.
Allah.
Ha! Öldüm.
Ay. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, ben Bora.
Ben Doğan.
Bugün tekrardan Phasmophobia oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, tekrardan Phasmophobia oynayıp beş tane el feneriyle girdik. <laughs> Neyse artık başlayalım.
Geçen bölüm izlediyseniz bizi bir hayal çok kızdırmıştı.
Evet.
Şimdi bu seferki hayaletten öncümüzü alacağız. Ben şunu alayım.
Soğuk hava sandık. Ama soğuk hava değilmiş. Hayalet yanımızdan bazen geçince böyle bir buhar çıkarıyor. Şimdi yine aynı map'te profesyonel modda oynuyoruz galiba. Evet.
Evet. Bizi geçen sen girdin direkt eve. Olsun, bir şey olmaz.
Girmedim girmedim.
Bizi geçen türlü türlü oyunlarla kandırdı.
Kandırdı bizi.
Şimdi. Merhaba. Oo, direkt bir işaret ver.
Ben şu görevlere bakayım.
Neredesin? Hey. Gel yavrum.
Evet, tuz görevi var.
Tamam.
Hayalet cevap verir, emin değiliz. İşte bu biraz sıkıntı.
Ne oluyor be? Bak şimdi bir gerildim işte.
Ne oldu?
Ya böyle bir...
Ne oldu?
Ya bende mi paranoyaklık var? Böyle garip garip sesler duyuyorum sanki.
Hmm.
Bakalım bakalım. Burada bu sefer genel bir soğukluk bulamadım ben ya.
Abi şu kapıyı sen mi açtın? Tuvaletin kapısını.
Tuvalet kapısı açıktı.
Güzel. Tuvalet aklımızda bir dursun. Ne oluyor be?
Gök gürüldüyor ya.
Ay bu aşağıya gitmeyeceğim, korkuyorum.
Hı?
Aşağıya gidemedim, korktum.
Yok, böyle sanki bir şey gördüğüm gibi oldu da ondan öyle o te- tepki verdim.
Şu yatak odasının kapısını sen mi açtın canım?
Yatak odasının kapısını ben açtım yavrum.
O!
Bu kapıyı da gel, E M F'in var mı? Buna bakar mısın hemen?
Var. İki.
Tamam.
İki.
Ben tam kapıyı açarken geri kapatmaya kalktı da. Buraları açmış.
İnşallah bu altta değildir inşallah.
Evet, altta olması hiç hoş olmaz ya.
Evet. Buraların hepsi açık ya.
Evet, ben daha ilk defa geldim buraya.
Şu an koruma süremiz de yok arkadaşlar.
Evet. Ya yerde kemik var. Ben bunu direkt fotoğrafsız aldım ya. Şimdi gidip fotoğraf makinesiyle uğraşamayacağım.
Ama paraya ihtiyacımız vardı, keşke uğraşsaydın.
Korktum biraz da.
E, yanındaydım ben.
Oo, burada yerlere... Oo! Yere bak şeyi atmış.
Evet. Ben şimdilik şu mikrofonu şuraya bir koydum. Ha, mikrofon diyorum. Telsizi. Gideyim şeyi alayım.
Ben de Ghost'u şuraya bir salladım.
Gideyim ee, Elizi şeyini alayım. Gel bakalım.
Ben de şu fotoğraf makinesini alacağım. Çünkü bu belli sağa sola bir şeyler atmayı seviyor.
Evet.
Benim mouse'da bir sıkıntı var. Yine kendi kendine oynuyor mouse. Acaba şu mu oynuyor? Aa, öbür mouse oynuyormuş ya.
Hmm.
Aa, bunu saymadı.
Şimdi ben gideyim şöyle bir etrafın parmak izlerine bakayım. Var mı yok mu? Hop bir şey attı yine bir yerde.
üç. E M F üç.
El izi var. Fotoğrafı. Aha bir daha attı. Burada mı atıyorsun? Burada atıyor bak.
Ne atıyor?
Burada şeyleri atıyor. Krem brem galiba. Burada soğukluk bayağı bir düştü şu an. Fotoğrafını var mı? Kaldı mı kartuşun?
Almadı. Var da şeyi al, saymadı bu attığı şeyi.
Tam şey fotoğrafı çekecektim. Bak el izi vardı.
Hah, dur öyle.
Hı.
Tamam, parmak izi. Oy!
Tamam, bununla işimiz kalmadı. El izi var.
Evet. Parmak izini hemen işaretleyeyim.
Parmak izi var. Ben burada şimdi konuşayım. Bu burada olma ihtimali var bunun. Sen istiyorsan yavrum bir odadan şey evden bir çık. Ben bu tuvalette ve konuşayım bununla.
Ben çıkıyorum evden.
Kapıyı keşke kapatmasın kaçmak gerekirse. Neyse.
Daha herhalde öldüreceğini sanmıyorum ya hemen.
Ya hiç belli olmaz. Ben hiç güvenmiyorum.
Belli de olmaz ama.
Hiç güvenmiyorum. Neredesin? Adın ne? Kaç yaşındasın? Burada mısın? Neredesin? Merhaba.
Hiç ses yok.
Yok evet. Oh! Aa!
Ne oldu?
Işıkları kapattı galiba. Evet.
Ben geliyorum.
Ya sen bu şalteri, şalteri indirdi ya.
Şarteli mi indirdi, ışıkları mı?
Ben güveniyorum ya, bu arkadaş konuşabilir. Bir de sen varken deneyeyim ben bu odada ben. Ben güveniyorum bunu konuşacağına.
Ha, dene.
Neredesin? Adın ne? Aa!
Ne oldu lan?
Konuştu da anlamadım.
Konuştu mu?
Hmm.
<laughs> Eee diyor.
Böyle ay tüylerim. Old mu dedi? Gold mu dedi? Ne dedi?
Şeyde mi konuştu? Tuvalette mi?
Hmm, tuvalette konuştu.
O!
Bir şey diyeyim mi? E M F beş ise direktman buluruz bu arada.
üç, üç E M F.
Aa.
Ben şu kitabı tuvalete, her şeyi ben tuvalete kurmak istiyorum. Neden bilmiyorum ama sanki oralarda çok takılıyor.
Ya bana, bu arada düşündüğün şey çok mantıklı. Ben de o hissiyattayım. Şey, parmak izi orada çıktı. Şey de burada konuş. Burada da konuştu. Yine attı bir şey.
Ih! Her şeyi bu arada sağa sola atıyor bu çocuk ya. E M F üç. Yani burada üç E M F sürekli.
Burada da gitti şimdi soğuk. Bak bire düştü yine. Bak.
Ah bir soğuk hava çıksa şöyle bir.
Bak şu an hep burası soğuk. Bak gidiyor geliyor bak. on beş oluyor. Bak tak bire düştü şu an. Bak.
Tamam ben kamerayı alacağım.
Ya evet ya, buraya bir yavrum bir teçhizatı kur bakalım. Burada ben bu görürüz diye düşünüyorum.
Evet.
Ya bir şey varsa.
Belki hayalet küresi vardır, bir şey vardır. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Bu olabilir ya.
Onu da hatırlatalım.
Çok mutlu oluruz arkadaşlar. Evet. Şimdiden teşekkürler. Oo, sakin ol.
yetmişlerde akıl sağlığımız.
Sen kamerayı almaya gittin değil mi?
Evet.
Tamam.
<clears throat>
Şu an yapacağımız pek bir şey kalmadığı için ben sürekli bu termometrede burada duruyorum. Belki soğukluk olur diye. Bak hep soğukluk düşüyor.
Şimdi kamerayı tuvalete mi kurayım?
Şu tuvalete üstüne kur istiyorsan bu klozetin üstüne koyarsan sağlıklı olur gibi geldi. Hemen bakalım istiyorsan. Ne topukladı ha benim karakter.
Ben de, ben de kaçıyorum. Ya o tuvalette ya da o holde yani. Tuvaletin diğer ka-, kapısının önünde.
Tamam şimdi bakalım. Burada ben
Çok iyi izleyeceğim. Oy! İğrenç.
burada şu an her şeyi görebiliriz bence. Hayal küresi de olsa görürüz, dosttan geçerse de görürüz diye düşünüyorum. Aa, bu kadar kolay olmayacak herhalde ya. Şimdi bir tane şey göster gösterip bitireceğiz de.
Evet. Bir tane hadi göster ya. Bir hareket yap. Görünmüyor.
Hmm. Yani bunları yapmazsa bizim işimiz şeye kalıyor. Dondurucu soğukluğu da kitaba kalıyor. Kitap muhabbetine hiç güvenmiyorum.
Evet, en, en zoru da onlar zaten.
Onlar için akıl sağlığı mı işte?
Evet.
Tam diyecektim akıl sağlığı düşmeden yapma, yapmaz bunlar, içmesek miydik diyecektim de.
<chuckles>
Farkındaysan öyle bir şey var bu oyunda yani böyle akıl sağlığı düşünce yapıyor bazı şeyleri.
Var var var. Ben o zaman bir gezeyim içeride şöyle. Erkek gibi.
Ya da ben gezeyim, sen aklını, akıl sağlığını yükselttiysen benim daha düşük seninkine göre.
Evet, o da olabilir. Acaba E M F? Yani E M F.
Yavrum ya bir kapıyı kapatıp çıksana buradan. Belki dosttan mostan geçer göremiyoruz kapı açık diye. Bekle bakıyorum şu an. İzliyorum. Hmm.
Anladım abi.
Allah.
Ha, öldüm.
Ay. Öldüm mü?
Nasıl oldu bu peki böyle?
Of, kamera kamera mahvoldu bu arada. Öldürdü mü direkt?
Öldürmedi de altıma yaptım yani.
Bu arada av moduna girdi mi göremedim ama.
Bir baksana yavrum şeyden.
Bakıyorum ya altıda gösteriyor.
Ya mahvetti beni ya.
Avlanmaya girmemiş. Avlanmaya girmemiş. Ufak ufak tehditler bunlar. Ben geleyim artık senin yanına.
Of, çok deli gibi şarkı söyledim. Nasıl korktum biliyor musun?
Şarkı söyledi.
Şey söyle. Dini manını böyle bir şarkı.
Çarkına edeyim.
Vallahi beni mahvetti korkudan.
Sıra.
Ben direkt avlanmaya girdi sandım da.
Baktım avlanmaya girmemiş. Ama çizmiş.
Çizmiş mi? Oley be.
Çizmiş.
Oley.
Yüksek ihtimal tam bu aktivitesinde bence çizdi de.
E, e, olabilir. O zaman yaratığımız bu ne? Poltergeist.
Poltergeist. Parmak izi, hayal yazısı, ruh telsizi.
Ha, bu bizim bir hemen bunu okumak istiyorum. Neymiş bu abi?
Ya şu an yanılmamız için biraz zor. Her şey garanti.
Yok yok canım yalan. En ünlü hayaletlerden biri olan bu Poltergeist kurbanlarına korku salmak için etraftaki nesneleri hareket etti biliniyor. Yani sürekli bir şey attı etti.
Doğru. Doğru.
Güçlü yönü. Poltergeist aynı anda ve büyük bir güçle birden fazla nesneyi fırlatabilir.
O- Evet o da olabilir.
Yaptı. Etrafta fırlatılacak hiçbir şey olmadığında poltergeist güçsüzleşir.
Hmm.
Ben seçtim.
Ben de seçtim. O zaman görüşürüz.
Poltergeist görüşürüz.
Aa hadi onu şey yapalım. Bay bay muhabbetini yapalım ona. Ama nereye bıraktım ben ki telsizi?
El fenerim. Ben biliyorum masanın üstünde.
Şeydeki mi? Şurada mıydı?
Şurada hemen.
He tamam.
Evet.
Aldım. Gel bakalım. Sana bir bay bay yapalım şimdi giderken.
<laughs>
Poltergeist bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>
O zaman seçtiysen kapatıyorum kapıyı.
<laughs> Kapat.
Aa dur, ben seçmemişim. Ben seçtim.
Hı. Hı.
Hadi bakalım.
Oh!
Hayalet U V. Ne oldu lan?
Ha. <laughs> Karavanda dışarı atmıştım da şeyi konuşma telsizinde o araba içerisinde spawnlandı, düştü, korktum.
<laughs>
Yes.
Yes, sonunda.
Easy oldu bu.
Bu easy oldu. Bu arada geçen sinirimizi bu arkadaştan çıkardık.
Evet evet.
Oh, güzel de para kazandık.
Vallahi gayet iyi. Şimdi yüksek ihtimal arkadaşlar bir dahaki ellerde şey yaparız. Başka bir map oynama ihtimalimiz var.
Evet, başka bir map'te bitirmeye çalışırız. Çünkü bitirdiğimiz map'i genelde oynamıyoruz.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak.
O zaman arkadaşlar bir dahaki, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
O zaman görüşürüz.